Kıymetli öğrencilerim merhaba. S M S video derslerimize hoş geldiniz. EBOB EKOK'a asal çarpanlardan yola çıkma konusuyla devam ediyoruz. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet, burada ilgilendiğimiz konu aslında EBOB EKOK bulurken asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmış sayıların EBOB ve EKOK'ları nasıl bulunur? Buna bakıyoruz. Hemen şuradaki örnek üzerinden göstermek istiyorum. Bakın A sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmışız. üçün küpü çarpı ikinin karesi çarpı beş çarpı yedi. B sayısını da aynı şekilde asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazıp üçün karesi çarpı ikinin küpü çarpı yedi diye yazmışız. Hal böyleyken bütün bu sayıları çarpıp bu sayıların değerlerini bulmak mantıklı olmayacaktır. Çünkü çok büyük sayılar ortaya çıkacak, büyük işlemler ortaya çıkacak. Hiç gerek yok. EBOB, EKOK bulurken çok kolay bir yöntemimiz var burada. Nedir o da? Küçük kuvvetli olanlar, küçük kuvvetli olan asal çarpanlar EBOB'a yazılır. Büyük kuvvetli olan asal çarpanlar EKOK'a yazılır. Aynı kuvvetli olanlar varsa bunlar hem EBOB'a hem de EKOK'a yazılır. EKOK'ta büyük üslüleri aldıktan sonra bir de ortak olmayan, her ikisinde de bulunmayan, her iki sayıda da bulunmayan bir asal çarpan varsa eğer onu da EKOK'a dahil edeceğiz. Ne demek istiyoruz? Hemen örnek üzerinden bakalım. Önce EBOB bulmuşuz. A ve B sayılarının EBOB'larını bulmuşuz. EBOB'da küçük olan kuvvet alınırdı. Hemen bakıyorum ortak olanların küçük kuvveti. Hem A'da hem B'de üç çarpanını görüyorum. Küçük kuvvetli olan hangisi bakın? üçün karesi. O zaman EBOB'a üçün karesini dahil etmeliyim. üçün karesini bakın dahil etmişim. Sonra devam ediyorum. Her ikisinde de ortak olarak bulunan ikinin karesi ikinin küpü, yani iki asal çarpanı var. Burada da yine EBOB için küçük olan kuvvet alınır. Küçük olan kuvvet ikinin karesi olduğu için EBOB'a ikinin karesini dahil ediyorum. Ve son olarak yedi ortak çarpanını görüyorum. yedi hem A sayısında hem B sayısında var. Kuvvetleri aynı olduğu için aynı olan kuvveti, yani yedinin birinci kuvvetini yazıyorum. Son durumda EBOB'u ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı yedi olarak bulmuş oluyoruz. Peki yine aynı örnek üzerinden EKOK'a ulaşalım. EKOK'ta da ortak olan çarpanların büyük kuvvetlileri alınıyordu. Ortak olan çarpanlar üç var bakın. üçün büyük kuvvetli olanı hangisi? üçün küpü. Buraya o zaman üçün küpünü yazmak zorundayım EKOK'a. Sonra ortak olan çarpanlar iki var. ikinin büyük olan üssü hangisi? Büyük olan kuvveti hangisi? ikinin küpü. O zaman ikinin küpünü dahil edeceğim. Sonra bakıyorum ortak olanlardan yedi var. yedide de zaten büyük ya da küçük kuvvet yok. İkisinin kuvveti de aynı olduğu için yediyi doğrudan alıyorum. Son olarak EKOK'a unutmamamız gereken en önemli kısım bu. EKOK'a ortak olmayan çarpanlar da dahil edilir. Bakın beş yalnızca beş çarpanı A sayısında var, B sayısında yok. Fakat EKOK'a bunu mutlaka yazmalıyız. Eğer şöyle bir ifade görürseniz EKOK A bölü B ile C bölü D, yani iki kesrin ekoku ya da şuradaki gibi iki kesrin EBOB'u soruluyorsa size hemen diyeceksiniz ki payların ekoku Bölü paydaların EBOB'u. Ekok deyince paya ne yazıyormuşsunuz? Ekok yazıyormuşsunuz. Aynı şekilde EBOB soruluyorsa, bir kesrin EBOB'u soruluyorsa, iki kesrin EBOB'u soruluyorsa paya EBOB yazıyorsunuz. Burada ne varsa pay kısmında o olacak. Öyle kodlayabilirsiniz. Paydada da aşağıdaki sayıların, paydadaki sayıların ekokları yazıyorsunuz. EBOB bölü EBOB bölü ekok oluyor. Özetleyelim hemen. Eğer iki kesrin ekoku soruluyorsa size payların ekoku bölü paydaların EBOB'u. Ekok soruluyorsa ekokla başlıyoruz. Ekok bölü EBOB. Payların ekoku bölü paydaların EBOB'u. EBOB soruluyorsa, iki kesrin EBOB'u soruluyorsa diyorsunuz ki paya EBOB yazmalıyım çünkü EBOB deyince EBOB'la başlayacağım. Payların EBOB'u bölü paydaların ekoku diyorsunuz. E, elbette bunların da örnekleri var. üç bölü iki ile dört bölü dokuz kesirlerinin ekoku sorulduysa hemen biz paya ekok yazacağız. Ekokla başlıyorsa ekokla devam edecek. Böyle kodlayabiliriz. Payların ekoku bölü paydaların EBOB'u bakın. üç ve dört ardışık sayılar aralarında asaldırlar. Aralarında asal sayıların ekokları bu sayıların çarpımına eşittir. Hemen önceki derse de atıfta bulunmuş olalım. Asal sayıların EBOB ekok özellikleri dersimizde böyle bilgilere yer vermiştik değil mi? Onları da hatırlayalım yer yer. üç ile dört ardışık sayılar dedik. Aralarında asaldırlar bu yüzden dedik. O yüzden de bunların çarpımları ekoklarına eşit olacaktır. üç ile dördün çarpımı on iki. Peki iki ve dokuza bakıyorum. iki ve dokuz da aralarında asal sayılar. O zaman bunların da EBOB'u bir olacaktır. on iki bölü birden cevabımız on iki olacak. Burada hemen şu iki kesrin, yine aynı iki kesrin EBOB'u sorulmuş ve çözülmüş. Hemen diyorum ki EBOB'la başlıyorsam EBOB'la devam etmeliyim. Payların EBOB'u bölü paydaların ekoku. üç ve dört ardışık sayılar, o yüzden EBOB'ları bir olacak. iki ile dokuz aralarında asal sayılar, o yüzden de ekokları bu ikisinin çarpımı olacak. iki çarpı dokuzdan da on sekizi buluyorum. bir bölü on sekiz EBOB üç bölü iki ve dört bölü dokuzun cevabı olacak. Haydi o zaman öğrenmemiz gereken tüm bilgileri öğrendik. Örneklere geçelim. Birinci örnekte asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmış A ve B sayılarını görüyorum. Ekok A B'nin EBOB A B'ye oranını istiyor bizden. Ekok dediğimizde ne yapacaktık? Ortak olan çarpanların büyük kuvvetli olanlarını alacaktık. O zaman ortak olan çarpanları hemen ikiyi keşfediyorum bakın. iki var. Büyük kuvvetli olanı alıyorduk ekok için. ikinin beşinci kuvvetini alıyorum. Şöyle hemen yazayım olmazsa karışmasın. Ekok A B'de kim olacak? Büyük kuvvetli olan ortak çarpan olacak. Yani ikinin beşinci kuvveti olacak. Çarpı diyorum. Yine üçler ortak bakın. Büyük kuvvetli olan üç üzeri beşi alıyorum. Çarpı ekokta ortak olmayan çarpan da alınır. Dolayısıyla beşi alıyorum. beş üzeri bir ya da beş olarak da gösterebilirsiniz. Aslında aynı şey. E bir de bizden ne istemişti?
Bir de bizden EBOB A B'yi istemişti. Ekok A B'nin EBOB A B'ye oranı. Hemen burada da eşittir diyelim. EBOB'da da ortak olan çarpanların küçük kuvvetli olanlarını alıyoruz. Ortak olan iki ise küçük kuvvetli olan ikinin karesi çarpı. Ortak olan üç ise küçük kuvvetli olan üçün küpü. Başka bir şey yazacak mıyım buraya? Hayır. Ortak olmayan beş çarpanını EBOB'a dahil edemem. Ekok'a dahil olacaktır o. E bizden bunların oranını istemişti. Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Evet, ikinin beşinci kuvvetini otuz iki olarak yazıyorum. üçün beşinci kuvveti iki yüz kırk üç çarpı beş bölü diyorum. ikinin ikinci kuvvetinden dört, üçün üçüncü kuvvetinden yirmi yedi gelecek. Burada hemen şu otuz iki ile şu dördü sadeleştirdim. Burada dört, sekiz kaldı. iki yüz kırk üç ve yirmi yedi de üçün kuvvetleri olduğu için bunlar kendi arasında sadeleşebilirler gibi görünüyor. Evet, iki yüz kırk üçü üçe bölüyorum. seksen bir, yirmi yediyi üçe bölüyorum. dokuz. seksen biri de dokuza böldüğümde buradan ne gelecektir? dokuz gelecektir. Son durumda şurada sekizimiz var, burada dokuzumuz var, burada da beşimiz var. Hepsi paydan kaldığı için aralarında bakın çarpma işlemi var. sekiz çarpı dokuz çarpı beş. sekiz çarpı dokuz çarpı beş. sekiz ile beşi çarptık. kırk geldi. kırkta da dokuzu çarptığımızda üç yüz altmışa ulaşırız. Evet, ikinci örnekten devam ediyoruz. A ve B farklı asal sayılardır. X ve Y sayıları asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılmış. Buna göre EBOB X Y soruluyor. Yani X ve Y'nin en büyük ortak bölenleri soruluyor. Böyle yazıldığında, format bu şekilde olduğunda ne düşünüyorduk EBOB için? Ortak çarpanların küçük üslü olanlarını dahil edecektik. Ortak çarpan A var bakın. Küçük üslü olan A kare çarpı diyorum. Ortak çarpan bir tane de B'miz var. Her ikisinin kuvveti de eşit olduğu için aynen ne görüyorsak onu yazacağız. EBOB X Y buradan A kare çarpı B gelecektir. Üçüncü örneğimiz bir çözümlü örnek ama biz yine her zamanki gibi tekrardan çözüyoruz. Ekok sekiz bölü on ile yirmi dört bölü beş ve EBOB on iki bölü on beş ile yirmi bölü dokuz. Bu kesirlerin EBOB'ları ve ekoklarının toplamları istenmiş bizden. Kesirlerde ne düşünüyorduk hemen? Diyorduk ki payların ekoku bölü paydaların EBOB'u. Çünkü ekokla başlıyorsa ekokla devam etmelidir demiştik. Diyoruz ki ekok paylar. Paylarda kim var? sekize yirmi dört var. Bölü diyorum. EBOB payda da kim var? ona beş. EBOB ona beş. Hemen onu da yazıyorum. on virgül beş. Artı EBOB'la başlıyorsa EBOB'la devam edecek. Yani payların EBOB'u bölü paydaların ekoku. Hemen şöyle kısaca arkadaşlar EBOB diye değil de E B diye yazmak istiyorum. Şöyle artımızı koyalım. EBOB kim? Paylar. on ikiye yirmi. Payda da kim olacak? Ekok on beşe dokuz olacak. Paydaların ekoku. Paydaların ekoku da ekok on beşe dokuz diyeceğim. Evet, burada çok güzel bir bilgi var. EBOB ekok özelliklerinde bundan bahsetmedik ama yıldızlı bir bilgi olarak buraya ben bunu yazmak istiyorum. Siz de lütfen not edin. Birbirinin katı olan sayılarda, birbirinin katı olan sayılarda, sayılarda Küçük olan EBOB, küçük olan EBOB, büyük olansa, büyük olansa ekok olacaktır. Anlaştık mı? Bu çok işimizi kolaylaştıracak bir bilgi, özellik. Birbirinin katı olan sayılarda küçük olan EBOB'ken büyük olan ekok diyeceğiz. Hemen burada da onu yakalıyorum bakın. sekiz ve yirmi dört sayıları. yirmi dört sayısı sekizin üç katı. Dolayısıyla bunlar birbirinin katı olan sayılar. Burada ekok büyük olan, EBOB küçük olandır. Yani ben ekok sekize yirmi dörde ne demeliyim? Büyük olan yirmi dört demeliyim. Paydaya geçiyorum. EBOB ona beş. on ve beş sayıları da birbirinin katı olan sayılar. Çünkü on beşin iki katı. Dolayısıyla burada EBOB ne olacaktır? Küçük olan. Birbirinin katı olan sayılarda EBOB küçük olandır, ekok büyük olandır. Küçük olan EBOB'sa payda da beş olacak diyoruz. Hemen artımı yazdım. EBOB on ikiye yirmi. Burada birbirinin katı olma durumu yok. O zaman ben şurada bir yerde bölen listesini kullanarak on iki ve yirminin EBOB'unu bulmalıyım. on ikiyi yazıyorum, yirmiyi yazıyorum, bölen listesini çiziyorum. Her ikisinin de ortak olarak bölünebildiği dört sayısını hemen hatırlıyorum, yazıyorum. Çünkü iki iki diye parçalayıp uzatmama gerek yok. İkisinin de dörde bölündüğünü bildiğim için dört EBOB'un içine dahil olacaktır zaten. on ikiyi dörde böldüm üç, yirmiyi dörde böldüm beş. Bakın üç ve beş aralarında asal sayılar, daha fazla ortak bölenleri yok. O yüzden EBOB'umuzun biz dört olduğunu görmüş olduk. Paya yazıyorum dört. Paydada da on beş ve dokuz sayılarının ekokları isteniyor bizden. on beş ve dokuzu yazıyorum. Her ikisini de ortak olarak bölen üç sayısını fark ettiğim için yazıyorum. üç ortak olarak her ikisini de böldüğü için bunların aslında EBOB'u olacaktır. üçe böldüm burada beş kaldı, üçe böldüm burada üç kaldı. Daha fazla ortak böleni yok ya. O yüzden EBOB'umuza üç diyoruz. Fakat biz ekoku aradığımız için bölmeye devam. beşe böldüm burada bir kaldı, üç kaldı. üçe böldüm burada bir kaldı. Her ikisi de bir oluncaya kadar bölmeye devam ediyoruz. E çarpalım bunların tamamını çünkü ekok bunların tamamının çarpımından meydana geliyordu. üç çarpı beş on beş, on beşte de üçü çarptığımda kırk beş, payda da kırk beş olacak. Bu toplama işlemini yapmak için şurayı dokuzla genişletirsem paydayı kırk beşte eşitlemiş olurum. dokuz kere dört otuz altı, otuz altının altısı elde üç, dokuz kere iki on sekiz, üç de elde yirmi bir, iki yüz on altı geldi dokuz ile yirmi dördün çarpımından. Paydaya geçtim, dokuz çarpı beşten kırk beş artı dört bölü kırk beş. Hemen toplayalım. iki yüz on altıya dört ekliyorum. iki yüz yirmi bölü kırk beş. iki yüz yirmi bölü kırk beşi de sadeleştirdiğimizde bakın ne geliyormuş? kırk dört bölü dokuz sayısı geliyormuş. Dersimizin dördüncü ve sonuncu örneği. A, B, C, D farklı asal sayılardır. X ve Y sayıları bu asal sayıların çarpımları şeklinde yazılmış. Buna göre ekok X Y ve EBOB X Y'nin oranı soruluyor. Ekok bulunurken ortak asal çarpanların büyük kuvvetlileri alınıyordu. O zaman A'lar için A küp alınacak. A küp çarpı. Ekok'a devam ediyorum. Ortak olanlar bakın B'ler var. Büyük olan kuvveti alıyorum ekok'ta. B küp çarpı.
C kare C kare ikisi de aynı olduğu için C karenin kendisini alıyorum. Ve ekoka ortak olmayan D çarpanı da dahil edilir. Çarpı D diyorum. Ekoku bulduktan sonra payda da kim var? EBOB X Y. Burada da EBOB için ortak olan asal çarpanlarının küçük kuvvetli olanlarını almalıyız. Yani A çarpanında A kareyi alıyoruz. Çarpı küçük kuvvetli olanı aldığımız için B'lerde B'yi alıyoruz. B küpü değil. B küpü bakın ekoka yazmıştık. Çarpı C kareyi ortak olan kuvveti olduğu için aynen alıyorum. Hem EBOB için hem ekok için e, neyse onu alıyorum. Çarpı D var mı? D yok. D EBOB'da yok. Fakat ekok'ta mutlaka olmalı. Burada arkadaşlar üslü ifadelerde işlemlere henüz geçmediğimiz için hemen şöyle düşünmenizi istiyorum. A küp sayısı A'nın üç defa yan yana yazılıp çarpılması demek. Yani A küp için şöyle yazacağım. A çarpı A çarpı A. A kare sayısı da A çarpı A'dır değil mi? A'nın iki defa yan yana yazılıp çarpılması. O yüzden şu A ile şu A, şu A ile şu A'yı sadeleştirsin. Geriye kalsın buradan bir tane A. E devam edelim. B küp için de aynı. B küp ne demek? üç tane B'nin yan yana yazılıp çarpılması demek. B çarpı B çarpı B diye yazdım. Burada da zaten bir tane B'miz var. Bu bir tane B ile bu bir tane B gitsinler. Buradan iki tane B kaldı. C kareler sadeleşir ve son olarak burada bir tane de D'miz var. E son kalanları yazıyorum. Elimde yukarıda pay kısmında A çarpı B çarpı B kalmıştı. Bir de D'miz var. E burayı da toparlarsak A çarpı B'nin karesi, B'nin ikinci kuvveti çarpı D olacaktır cevabımız. Evet, çok verimli ve keyifli bir ders daha sonlandırdık. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.